Türkiye'de Türk milletinin, Türk halkının %70'i kripto para, dijital para, dolar, euro, tek taş, faiz, milli piyango, sayısal loto, şans topu, süper loto, 10 numara, iddaa, futbol, müzik, çalgı, şarkı, türkü, film, dizi, sinema, altılı ganyan, kumar ve fallar, burçlar, astroloji, tarot hastası olmuş. Yani Türk milletinin, Türk halkının devlet ve belediye kurumları ve de ticari kurumlar, kuruluşlar, Türkiye Türk Vergi Sistemi, bankalar, adliyeler, noterler, hastaneler, postaneler, fabrikalar, iş patronları, marketler, bakkallar, manavlar, kasaplar, eczaneler, emlakçılar, döviz büroları, televizyon, radyo, gazete, dergi, kitap, basın, yayın, medya kurumları, kamyon, otobüs, minibüs, yük eşya, yolcu insan taşıyan kurumlar, evi mülkü olup kiraya verenler ve benzeri yüzlercesi, binlercesi fırsatçı, açgözlü, hırsız, soyguncu, stokçu, sahtekar, yankesici, taklitçi, tırnakçı, tefeci, tağşişçi, hortumcu, kalpazancı, hanutçu, spekülatörcü, tantanacı, dalavereci, düzenbaz, kaptı kaçtı, üç kağıtçı olmuş. Allah Türk milletine, Türk halkına büyük bir lanet indirmiş, kısır döngüye sokmuş, hastaki asla kurtulamıyor.